Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün sayı ve şekil örüntüleriyle devam edeceğiz. Arkasından hem doğal sayılar yani milyonlar bölüğüyle alakalı ve basamak ile alakalı hem de şekil örüntüyle alakalı sorular çözeceğiz. Sonrasında ilerleyen videolarımızda da yeni nesil videolarla yeni nesil soru çözümleriyle devam edeceğiz. Evet, başlayalım. Sayı ve şekil örüntüleri. Evet, şimdi örüntü, öncelikle örüntünün tanımından başlayalım. Belirli bir kurala göre dizilmiş şekil veya sayı topluluğuna örüntü denir. Belirli bir kural demek ne demek burada? Belirli yani her defasında aynı artış miktarı olması ya da aynı azalışın olması ya da şekil varsa şekil sayısının artış ve azalışının düzenli azalma ya da düzenli artış olması bize örüntüyü meydana getirir. Mesela öncelikle bir sayı örneği, sayı örüntüsü örneğiyle başlayalım. Evet, 2, 5, 8, 11, 14, 17 diye devam eden bir örüntü. Zaten artan bir örüntü olduğunu görüyoruz. Ne kadar kaçar kaçar artmış? Evet, artı 3, artı 3 diye devam eden. Yani örüntümüzün kuralı artı 3 olarak her adımda artıyor. İkincisi ise bir şekil örüntüsü. Şeklimizde de birinci adımda bir tane kare, ikinci adımda 3 tane. Evet, üçüncü adımda 5 tane kare var. Dolayısıyla bunun da artış miktarı nedir? Şurayı hemen düzeltelim. Evet, her defasında karelerimizin sayısı ikişer ikişer artmış. Dolayısıyla örüntümüzün kuralı artı 2 olarak ilerliyor. Şimdi burada verilen çözüm örnekleri baktığımız zaman da 2, 7, 12 üçgen, 22, 27 kare, 37 örüntüsünde bize üçgen artı kare işleminin yani bu sayıların sonucu soruluyor. Bakıyorum 2'den 7'ye artış miktarı artı 5, 7'den 12'ye artı 5. Demek ki 12'den sonra gelecek olan da artı 5 yani 17'dir. 27'den sonra da artı 5 olması için 27 artı 5'ten 32 diyorum. İkisinin toplamı sorulduğu için 17 artı 32'den 49 gelmiş. Yan tarafta hemen bir şekil örüntüsü var. Buna da bakalım. Verilen şekil örüntüsünün 5. adımında toplam kaç tane nokta kullanılır? Evet, burada bize bir öneride de bulunmuş. Şekil örüntülerini sayı örüntülerine dönüştürebiliriz. Ne demek bu? Birinci adımda kaç tane nokta kullanılmış? 4 tane değil mi? 1, 2, 3, 4. İkinci adıma bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü adıma bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, zaten buradan artışı görebiliyoruz değil mi? Artı 3 olarak artmış. Bize kaçıncı adımı soruyor? Beşinci adımı. Evet, ne yapıyorum? Beşinci adımda 16 tane nokta kullanılır. Artış miktarıyla yani aslında sayı örüntüsünü dönüştürerek yaptım.
Şuradaki bilgi notu bizim için önemli. Şekil örüntülerinde mutlaka şekillerin sayısı bulunmalıdır demiş. Evet, değil mi? Yani burada birinci adımda bir kare, ikinci adımda iki kare, üçüncü adımda üç kare var. Aslında beşinci adımda da kaç kare var demektir bu? 5 tane karemiz var demektir. Ola ki böyle küçük adımlar sorulduğunda sayma işlemiyle de sağlamasını yapabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Evet, devam edelim. Şimdi sıra sizelerimizle. Evet. 50, 44, A, 32, 26, B, 14 diye devam eden sayı örüntüsünde A eksi B işleminin sonucu kaçtır demiş. Gördüğünüz üzere azalan bir örüntü. Evet, eksi 6 olarak azalıyor. Buraya da bakıyorum. 32'den 26'ya eksi 6 azalış miktarı. Dolayısıyla 44'ten A'ya geçerken de 44 eksi A'dan A ne gelecek? 44 eksi 6'dan 44 eksi A diyorum. 44 eksi 6'dan 38 gelecek. B ise 26 eksi 6'dan 20 gelecektir. Bizden istenilen ne soruda? A eksi B. Yani 38'den 20'yi çıkarıyorum. Buradan da cevabım 8 geliyor. Evet, devam edelim. Örüntüsünde verilmeyen sayı kaçtır demiş. Burada nasıl bir örüntü var? Hemen ona bakalım. Şimdi 22'den 20'ye eksi 2, 20'den 25'e artı 5, 25'ten 23'e eksi 2, 23'ten 28'e artı 5 olarak devam eden eksilip artan ama düzenli aralıklarla olan bir örüntümüz var. Artı 5'ten sonra yeniden eksi 2 geleceği için 28 eksi 2'den cevabımız 26 gelir. Evet, devam edelim üçüncü soruyla. 32 santimetre uzunluğundaki bir fidan ekildikten sonra her ay eşit miktarda ve 5 santimetre uzamaktadır. Bu fidanın boyu 8. ayın sonunda kaç santimetre olur? Şimdi arkadaşlar elimizde olan fidan, şu şekilde çizmiş olayım. Evet, zaten fidanın uzunluğu başta dikildiğinde kaçmış? 32 santimetre. Her ay eşit miktarda artış var. Yani aslında ne olacak? Birinci ay, ikinci ay, üçüncü ay diye devam ettiğinde, evet, 32 5 daha 37, 37 5 daha 42, 42 5 daha 47, dördüncü ayda 47 5 daha 52, 5. ayda 52 5 daha 57, 6. ayda 57 5 daha 62, 7. ayda 67, 8. ayda ise 72 gelecek. Yani 8. ayın sonunda boyu 72 santimetre olacak. Şimdi bu birinci yol.
Ya da ikinci yol olarak birinci aydan itibaren her ay kaç santim uzuyormuş? 5 santim değil mi? O zaman 8 çarpı 5'ten 40 santimetre uzama miktarı deriz. Evet, ilk boyum kaçtı? Yani diktiğimdeki boyum 32 idi. Dolayısıyla 32'nin üzerine 40'ı ekleyerek de aynı sonucu bulurum. Evet, ilerleyen sorularda, hatta şurada çözümlü örnek sorumuzda da var. Kumbara soruları gibi sorularda bu ikinci yolu da kullanabiliriz. Sadece dikkat etmemiz gereken yer nedir? İlk boyunun var olduğunu düşünüyoruz. Tamam mı? Evet. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Kibrit çöpleriyle oluşturulan örüntünün 10. adımında kaç tane kibrit çöpü kullanılır? Şimdi yukarıda şu örneği bilgi notunu hatırlıyorsunuz. Mutlaka şekillerin sayısı bulunmalıdır diye belirtmiş. Birinci adımda 1, ikinci adımda 2, üçüncü adımda 3, 10. adımda o zaman aslında kaç tane kare vardır? 10 tane kare. Bunu da söylemiş olalım. Fakat burada mesela burada ben göstermek açısından şu yukarıdaki örnekte 8. adıma kadar yazdım ama 10. adıma kadar yazmak zaman açısından e, bence ikinci yolu kullanmak daha mantıklı. Şimdi bakalım hemen. Birinci adımda kaç tane kibrit çöpü kullanılmış? 4. İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dolayısıyla örüntümüzün kuralına bakalım. Evet, örüntümüzün kuralı nedir? Artı 3 olarak artıyor. Şimdi küçük bir örnekten bakarsak, birinci adımdan iki, üçüncü adıma geçerken kaç defa artış oluyor? İki defa. Yani adım sayısından bir eksik. Dolayısıyla ben birinci adımdan 10. adıma geçerken kaç defa artı 3 gelecek? Evet, 10 eksi 1'den 9 defa artış olacak. Yani 9 çarpı 3. Evet. 27 tane, yani 27 üzerine koymuş olacağız. Peki benim birinci adımımda kaç tane kibrit çöpüm vardı? 4 tane. O zaman aslında ben ne yapıyorum? Evet, birinci adımın üzerine ekliyorum burada. Tamam mı? 4 artı 27'den eşittir 31 diyorum. Bakın burada sıfırıncı adımdan başlamış gibi yaptık. O yüzden 8 ayın tamamını çarptık. Burada ise birinci ayı ilk boyu olarak düşünün. Yani ilk adım olarak düşünün. İlk adımdaki sayı olduğu için artış miktarını üzerine ekledik. Dolayısıyla cevabımız da 31 geldi. Evet. Devam edelim.
Evet, şimdi burada bırakalım. Bir sonraki videomuzda soru çözümüyle devam edelim.